Bir orman varmış. Ormanda Monkey adında bir maymun varmış. Öyle açgözlü maymun ki diğer hayvanların yiyeceklerini izinsiz alıp yiyormuş. Bu yüzden herkes ona çok kızıyormuş. Bir yaz sabahı yine açgözlü Monkey arkadaşlarının yiyecekleri olan muzları gizlice almış ama alırken yakalanmış. Hemen orman kralı Aslan Bey'e götürmüşler. Olanı anlatmışlar. Aslan Bey maymun Monkey'e bir ay kafes ve muz yememe cezası vermiş. Monkey itiraz etse de Aslan Bey ve diğer hayvanlar kararı onaylamışlar. Monkey'i kafeste kilitlemişler. Kafese kilitlemişler. Muz hariç her gün bir defa yemek vermişler. Ancak Monkey verilen yemeği yemiyormuş. Günler geçmiş, Monkey zayıflamış. Arkadaşları Monkey'nin haline çok üzülmüşler. Aslan Bey gidip Monkey'yi kafesten çıkarılmasını istemişler. Aslan Bey tek bir şartla kabul ederim. Monkey herkesten özür dileyecek demiş. Kafese doğru yola çıkmışlar. Monkey'e yaklaşmışlar. Ama kafesin önünde kalabalık görmüşler. Kalabalığın önünden geçip kafesin önünde durmuşlar. Monkey hiç yemek yemediği için iyice yorgun düşmüş ve bayılmış. Aslan Bey kafesin içine girmiş, Monkey'nin yüzünü yıkamış. Monkey kendine geldiğinde Aslan Bey'i görmüş ve ağlamaya başlamış. Yaptıkları için herkesten özür dilemiş. Bir daha kimsenin yemeğini almamak için söz vermiş. Açgözlü olmanın kötü bir şey olduğunu anlamış.
Bir sonbahar günüydü. Annemle evimizin bahçesinde oturuyorduk. Dedemin diktiği elma ağacı kök tarafından kurumaya başlamıştı. Ninemden hatıra kalan erik ağacı kesildiği için çok üzülmüştüm. Sanki yanında bulunan erik ağacının kesildiğini hissetmişti. Babamla birlikte fidanlığa gidip yeni bir erik fidanı aldık. Kuruduğu için kesilen erik ağacının yerine onu diktik. Böylece bahçemize tekrar bahar geldi. Sanki elma ağacımız da yeniden yeşermeye başlamıştı. Ailecek çok sevindik.
Öykünün Tarçın diye köpeği varmış. Bir gün Öykü Tarçın'ın kemiğini dışarıda unutmuş. Sonra öğle arası Tarçın'ı yürüyüşe çıkartmış. Sonra kapıdan çıkarken Tarçın'ın tabağını görmüşler. Sonra Öykü duraksamış. İçinden demiş ki ya ben bu kemiği içeriye koymuş muydum diye sabahı hatırlamaya çalışmış ve içeriye koymadığını hatırlamış. Sonra korkmuş.
Kemiğin kaybolduğunu anlamışlar. Sonra tarçınla beraber koşmaya başlamışlar. Sonra bir tane sokak köpeği görmüşler. Tarçının kemiğini gibi gelmiş. Sonra iyice incelediler. Tarçının kemiği olduğunu fark etmiş. Yazacaktım ama sığdıramam.
Bir gün okul bahçesinde Merve, Ali, Yaren ve Tuğçe oyun oynuyorlarmış. Merve'nin kafasına top çarpmış, yere düşüp bayılmış. Merve bayıldığı an bir düş görmüş. O düşün içinde Merve bir bulutun üstüne biniyor. O bulut dilediğin her yere götürüyormuş. Ve Merve buluta beni oyun parkına götür demiş. Sonra istediği yerleri gezmiş ve birdenbire uyanmış. Uyandığında hastanedeydi ve herkes başındaydı. Sonra arkadaşları Merve'yi bahçeye çıkarıp yürüttü ve yürürken Merve arkadaşlarını gördüklerini anlattı. Arkadaşları ise çok şaşırmıştı.
Ege'nin köy tatili. Ege, Albayrak ailesinin en küçük çocuğudur. Kendisinden 2 yaş büyük bir ağabeyi ve 3 yaş büyük bir ablası varmış. Yaz tatilinde karne hediyesi olarak anne ve babası Muğla'nın küçük bir köyünde tatile götürmeye karar vermişler. Harika geçen bir yolculuk yapmışlar. Yolculuğun sonunda köye varmışlar. Dedesinin evlerine vardıklarında onu sıkıca kucaklamış. Dedesi ona bir harita vermiş ve "Bu artık senin" demiş. Ege haritayı alır almaz hemen hazineyi bulmaya başlamış. Kısa süre içinde bir kuyuya rastlamış. Hazine bu kuyunun içindeymiş. Ege bu kuyudan kutuyu çıkarttığında dedesiyle olan küçük fotoğraflarını görmüş. Önce biraz şaşırmış. Ardından yüzüne tatlı bir gülümseme olmuş.